Lady Games'e merhaba arkadaşlar. Ben arkadaşlar ee, bir çekiliş videosunda daha beraberiz arkadaşlar. Şu çekiliş sonuçları kazananlar diyen yer yanlış arkadaşlar. Ben bu kuralçek nokta com çalışıyor mu diye bir baktım arkadaşlar, çalışıyormuş. Bazen hata verebiliyor yani, ben öyle duydum arkadaşlarımdan. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi kuralçek nokta com'dan yapıyorum. Bazı e, insanlar bana yorum atmış bu arkadaşlarım tutuyor falan diye. Ben de artık kuralçek nokta com'da yapacağım. on iki aboneye ulaştığımız için yapıyorum arkadaşlar. Diyeceksiniz burada on iki kişi yok. Arkadaşlar bana ismini belirtenleri çekilişe koyuyorum. Tekrar söylüyorum, bana ismini belirtenleri. Ben bunları videolar aralarında da söylüyordum arkadaşlar. Bir daha söyleyeceğim. Ee, birinci olan arkadaşlar bizden ne alacak? P E S on altı veya Left dört Dead oyunlarından birini seçecek arkadaşlar. İstediği oyunu vereceğiz. İkinciye de kalan oyunu vereceğiz arkadaşlar. Hemen kuralçek yerine basıyor muyuz? Hayır arkadaşlar, öncelikle şöyle bir şey diyeyim. Arkadaşlar bir dakika çekiliş tam yirmi iki abonede olacak arkadaşlar. on on artınca yapıyorum. Ee, hemen başlayalım. Ee, şunu kim çıkıyor? Çıkıyor. Çıkıyor, kim çıkıyor? Birinci Furkan Beyaz, ikinci Hüseyin Efe Beyazoğlu çıkıyor arkadaşlar. Evet, Furkan Beyaz ve Hüseyin Efe Beyazoğlu bizim bu sefer çekilişi kazananlarımız oluyor arkadaşlar. Bu e, Furkan Beyaz ve Hüseyin Efe Beyazoğlu. Hatırlayacaksınız arkadaşlar, bir çekiliş daha yapmıştım. O çekilişi Aleyna Bulgan kazanmıştı. Ona Furkan Beyaz'ı koymamıştım arkadaşlar. Fakat buna koyuyorum. Yani koydum arkadaşlar. Furkan Beyaz bir sonraki çekilişimizde de olacak. Çünkü çekiliş kazananlar bir sonraki çekilişe hak kazanıyor arkadaşlar. Fakat Aleyna Bulgan adlı kişiye sordum ve ben hani o bir daha çekilişe kazanması istedi falan filan işte. Olsun. Ee, birinci Furkan Beyaz, ikinci Hüseyin ve Beyazoğlu oluyor arkadaşlar. Bu e, iki abonemiz de e, çok değerli kişiler. Bunlar kardeş gibi durabilir yani. Kardeş yani e, akraba gibi durabilir fakat akraba değiller. Her neyse arkadaşlar, cidden güzel bir çekiliş videosu oldu. Fakat arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ee, şimdi siz bana söyleyebilirsiniz. Yani, yani hangi oyunu istiyorsanız, yani hangi oyunları çekmemi istiyorsanız arkadaşlar bana söyleyin adlarını, ben hemen indireyim yani. Şu an e, iki tane farklı oyunumuz var arkadaşlar. Onları indirdik. Yani e, iki tane farklı oyun var, onu oynuyordum. Bu iki kişi kazandı arkadaşlar. Başta gördüklerinizde program çalışıyor mu diye baktım. Ben de ise şey, birinci Furkan Beyaz ve ikinci Hüseyin Efe Beyaz oluyor arkadaşlar. E, işte Furkan Beyaz'a <coughs> pardon arkadaşlar, bayağı bastı. Furkan Beyaz hangi oyun istediğini soracağım. Ee, mesela diyelim ki Left dört Dead iki istedi. Hüseyin Efe Beyazoğlu'nda <coughs> PES on altıyı vereceğiz arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, bir dahaki çekiliş videosunda görüşmek üzere. Şunu da hatırlatayım. Bir dahaki çekiliş videosu tam tamına yirmi iki abone olacak arkadaşlar. Veya e, on yedi abone de yapabilirim. Her neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın ve bay bay arkadaşlar.